Evet gençler, giriş falan yapmayacağım. Size bir şey göstermek istiyorum. Aslında bugün iki tane antrenör kariyer videosu gelecekti. Üzgünüz olmadı. Onun yerine çok önemli bir video atacağım gençler. Şu an antrenör kariyerdeyim. Aslında ben dediğim gibi maçları yapmıştım. Göstermeyeceğim puan durumunu falan. Sadece size bir maç yapacağım. BGO Berkay arkadaşımız bizi buradan lütfen izlesin. Ona özel bir video. Kardeşimiz bana bildiğin inanmıyor. Gençler kaç kere söyledim, dünya klasında oynuyorum, dünya klasında oynuyorum. Hemen bir maça geçeyim dur. Son dakikalarda video geçebilir. Hemen şöyle açalım. Siyah formayı giyelim, onlar da beyaza giysin. Bundan giysin. Tamam. Oyun ayarları gördüğünüz gibi dünya klası 5 dakika. Sadece gece yapıyorum. Gençler öylesine bir video. Ben bunu kaydetmeyeceğim. Yensem de yenilsem de. Bana gitmiş sese geli göstermiş. Ya sese gel ne ya? Sese gel PES 2016. Ümidi falan hiç öyle yapmıyormuş. Öyle oynayamıyorlarmış falan diyor bana. Al kardeşim al. Orada az önce siyah ekran vardı ya. Antrenmana geçiş ekranı orası. Ben niye buraları göstermiyorum size? Canınız sıkılmasın diye. Videonun süresi yenmesin, son dakikalarda kalmasın diye. Oynamak için Options'a basıyorum. Ve tam burada başlatıyorum videoyu. Editte birleştiriyorum. Buyur kardeşim. Bu video senin için. Neymiş, ben öyle oynamıyormuşum. Al. Al, geçilmiyor muymuş dünya klasında? Buyur kardeşim. Bu maçı senin için yeneceğim. Gençler video kapanırsa direkt hiç kapanış yapmadan şey yapacağım. Bu videoyu hiç editlemeyeceğim, onu söyleyeyim. Bunu bil kardeşim. Bil. İzle bu videoyu. Artık yarın iki video gelecek gençler. Kusura bakmayın. Bu da ikinci videosu geliyor. Fakat bu antrenör kariyer değil. Çok sinirliyim gerçekten şu an. Bu arkadaşımıza da ne diyeceğimi bilemiyorum. Kardeşim gördüğün gibi hep aynı oynuyorlar. Hep. Bir kere bak videoyu değiştirmedim şu an bak. Bir kere. Bir kere editte bir şey yapmadım. Bak bir kere yapmıyorum. Hatta bak benim videoda yaptığım ayarları da yapacağım birazdan. Bak. Gördüm. Dur şimdi dur. Takım presi.
Gördün mü nasıl geçiliyormuş? Şülöp. Şülöp gidiyor. Bir de kardeşim o bazı takımların mallığı benim öyle geçmem. Onu da belirteyim sana. Her takım da aynı olmuyor. Mesela bu takım daha iyi oynar, diğer takım kötü oynar. Bilmem ben onları yani. Söyleyeyim. O takımın nasıl oynadığı ile ilgili. Anladın mı kardeşim? Şimdi hemen paslı oynayayım. Oynadım. Hemen paslı paslı. Bu maçı kazanayım da gör lütfen. Hemen gelecek dedim. Bu video gençler yaklaşık yarım saatte yüklenir. Niye hemen atmadım falan da deme. Yarım saat bir saatte yüklenir bu video. Benim internetim bu kadar iyi olmadığı için ben o yarım saatlik videoları tam yaklaşık 3 saatte yüklüyorum gençler. Bir de hala size ilk günde 2 video, 3 video falan atmaya çalışıyorum. Onu da söyleyeyim yani. Bak gördün mü nasıl geçiliyormuş. Bir de gençler üstüne diss atıyor yani. Gördün mü kardeşim? Gördün mü? Bir tane de gol atmak istiyorum. En azından bu maçı kazanayım senin için. Video kapanırsa bana şey deme kardeşim. Al yine bak gördüğün gibi gol yedi, kapandı. Bu video sıfır edit uygulayacağım. 15 dakikada olduğu bir zaman öyle oluyor. Sıfır edit yani, sıfır. Yok kırptın sen falan dersin. Tanıyorum yani, sen öyle bir çocuksun. Belli oluyor da. Faul. Bak kardeşim görüyor musun? Dünya klasında bunlar var işte. Böyle faul vermeme var. Videolarımı izlediysen hakemi de görürsün orada. Gördün mü kardeşim? Aldın mı? Bak. Belki bazı gollerim şanslı olabilir. Fakat bu maçtaki gibi bir şansım hiç olmadı şu ana kadar. Bu da senin şansın. Anlayabildin mi? Dünya klasıymış değil mi? Neymiş? İyi takıma kötü takıma göre değişiyormuş. Biz daha şu an düşük güçlü takımlarla oynuyoruz. Daha zorlanmadık. Bir Arsenal'da biraz zorlandık. Onu da zar zor yendim zaten. Fark ettiysen. Daha Manchester City'si var bunun. Yok Chelsea'si var. Anlatabiliyor muyum? Neyse hadi devam edelim. Bana lütfen hiç kırptım falan deme. Sıfır yani. Sıfır edit uyguluyorum bu montaja. Sıfır.
Sıfır bak. Sıfır. Hiçbir şey uygulamıyor. Bu video o arkadaşa özel. Gençler siz de öyle kötü yorum yazmayın abi bana özel video falan diyeceksiniz. Ben sizin hepinizi seviyorum. O arkadaş bu kadar kötü bir şey yaptığı için beni bu kadar desteklemediği için bu videoda onu kınıyorum. Aynı şekilde süt mütla demiş. Yok sütünü iç falan. Gençler ben hiç kimseye öyle bir şey demem. Küçük arkadaşlarımız da bizim kardeşlerimizdir. Biz sanki onların zamanından geçmedik. Ben 10 yaşında da YouTube kullanıyordum, izliyordum video. Ben 9 yaşında Facebook kullanmaya başladım. Ya tamam YouTuber'lık falan yapmadım onların yaşında da. Yine de o kardeşlerimize de saygı duymalıyız. Devir farklı devir gençler. Eskiden onların zamanıyla bizim zamanımız bir değil. Eskiden bu kadar şey yoktu. Yok herkeste internet olacak falan. Yok kahvede internet sorulacak yoktu. Artık var. Onların zamanında var. Yani şu an 3 yaşında çocuk bilgisayar oynar, telefon oynar. Ya neler yapar ya. Benim 3 yaşında kardeşim diyorum, kuzenim. Alıyordu o telefonumu. Çocuk benden daha iyi oynuyordu oyunu ya. Bildiğin bir aralar öyleydi. Harbi şaşırtıcı. Ben onun yaşında belki hiçbir şey bilmiyordum. Ya dediğim gibi devir değişiyor. Devre arası. Hemen geçelim. Videonun süresi yenmesin. Bakalım o kardeşimiz bir yorum daha yazmış bunun üstüne. Tamam kardeşim sen haklısın demiş. Tamam. 30 dakikaya video geliyor kardeşim. Barış için bir video olsun. Gençler ben şans falan bilmiyorum yani. Ben normal oynuyorum dünya klasında. Yalan söylemiyorum. Gerçekten bakın geçen sene antrenör kariyerleri FIFA'yı pek iyi oynayamadığım için profesyonel modda oynuyordum kendi kendime. O zamanlar zaten video çekmeyi de bilmiyordum. YouTube'dan araştırırken en sonunda bulmuştum. Ben çok araştırdım, bulamadım. Bir gün öylesine araştırayım dedim. Bak biraz şans. Neyse faul verdim. Biraz dalga geçmek amaçlı da söylemiş olabilir haklısını ama bu videodan sonra o da inanacak bence benim doğru söylediğime. Neyse çok fazla abartmadan devam edelim. Dediğim gibi sıfır edit. Video her an kapanabilir gençler. Siz zaten videoya bakın, 14 dakika 48 saniye falan sürecek. Bakın videonun süresini YouTube'da gözüküyor. Yani <laughs> bakın böyle arada sırada şanssızlık da olabilir, görüyorsunuz. Yapacak bir şey yok yani futbolda. Top yuvarlak.
Çok güzel vurdu ha.
Substitution going on 33.
<laughs> Cenabetliğe bak ya. Ulan. Neyse gol yok. Gol des. Nasıl okunduğunu bilmedim sistem. Ortaya açtı Kalejon. Vur. Abi siz bu maça cenabet mi geldiniz? Tamam anladım da. <laughs> Oğlum sen o maçı attıktan sonra bana bu uğursuzluk geldi. Ne yaptın? Neyse tamam, çok fazla uzatmayalım. Gençler dediğim gibi ben kaydetmeyeceğim bunu. Biz maçı tekrardan yapacağız. Bu arada farklı bir antrenör kariyer serisi daha gelecek. Manchester United'la başlayacağım. Sadece simüle edeceğiz maçları gençler. Çok istemişsiniz. Çünkü sadece siz transfer videolarını çok seviyorsunuz. Maç videoları o kadar çok izlenmiyor. Tabi seven arkadaşlar da var. Onlar için Leicester City ile oynuyoruz. Bu faul vermedi, iyi. Biz de pasımızı verdik Sané'ye. Sané çekemedi sanki. Ama yine de iyi top çeviriyorlar yani. Dünya klası normaldir. Şimdi efsanevi de oynasam bunlar bana ne yapardı acaba? Çok merak ediyorum. Aman yanlış yere pas. Sakin sakin oynarsak biz bu maçı kazanırız. Amacım sadece ona bu videoda yani her zaman aynı oynadıklarını göstermek. Başka bir amacım yok. Yani ben kimseye kötü lafta bulunmam. Sadece çok sinirlendim orada. Yani biraz daha haklı sinirlendim. Gördüğün gibi yani oynuyorlar. Hep aynılar. Benim bir suçum yok yani. Değil mi? Bakıyorsun yani. Zaten şimdi montaj falan diyenler de olabilir. Montajda kendimi o kadar geliştirseydim herhalde şimdi YouTube'da 1 milyon abonem olurdu yani. Çünkü montaj sevilen bir şey. Öyle diyeyim yani. Yakında Facecam'de gelecek, inşallah vereceğim PlayStation kameranın
Referee has stopped for substitution.
neyini, siparişini. Neamur.com'dan alıyorum.
29. Stefan Sessegnon.
Pasla oyna sanki. Ya yenemezsem de kusura bakma kardeşim. Her zaman da ben yenmiyorum maçları zaten. FIFA 16 antrenör kariyer izliyorsan görürsün. Ben sadece hep aynı oynadıklarını göstermek için şu an bunu yapıyorum. Yaklaşık video 14 dakika 50 saniye falan sürecek. 15 dakika falan diyor ama 14 dakika 50 saniye falan sürüyor genellikle gençler. Onu da belirteyim. Yani bir klibin uzunluğu en fazla o kadar. Bazen 40 saniye falan sürüyor. Bilmiyorum yani. Video bakalım ne kadar sürecek.
Çok güzel. Okore aldı. Okore. Gördüm orada bomboş ama kötü bir pas geldi be. Ben daha iyisini atmıştım. Sakin Kante. Sakin. Çok güzel. Callejon. Iñaki Williams. Çekti topunu. Verdi pasını. Vurdu kaleci 10. Kaleci. 10 numaramız. Dakika 80 gençler. Dediğim gibi antrenör kariyer gelmeyecek. Sadece bunu atacağım. Leroy Sané. Aha, sol ayak. Bugün bir cenabetlik var. Bugünkü 3. deri. Kusura bakma, videoyu biraz sert girmiş olabilirim. Çünkü o zamanlar benden tamam kardeşim haklısın falan dediğim bir zamanda değildi. Bilmiyorum, belki dalga geçiyorsunuz fakat bu videodan sonra öğrenmiş olacaksın zaten. Bakalım. Disini kaldırmış gençler. Like atmamış. Belki beğenmemiştir video. Ona bir şey demem ama disini kaldırmış yani. Ya ben de zaten mantıklı bir konuşma yaptım gençler. Yani velet falan çok saçma şeyler bence. Çünkü yani onların devriyle bizim devrimiz aynı değil. Yani bizim devrimizde şöyle düşünün. Ben 6 yaşında bilgisayar kullanmaya başladım. Yani yine erken tamam da. Yani şimdiki çocuklar 3 yaşında telefonla oynuyor. Ya tabii eskiden bunların hiçbiri yoktu falan. Yani o da bizim devrimizin yine iyiliği.
Added time.
Sanki. Ya bir de aile yani. Zenginlik, fakirlik de önemli. Bilmiyoruz yani, bir şey diyemeyiz. Sakin şimdi. Tabii gençler biz yine artık Allah'a şükür biraz şeyimiz var, kazancımız. Eskisi gibi değiliz. Ha maçın bitimine geldi. Ben hemen videoyu bitireyim gençler. Maç bitti. Allah'tan süre etti. Beni izin için teşekkür ederim. BGO Berkay kardeşimizle anlaşmış olduk bu videoda. Dediğim gibi sadece iki video gelecek. Beni izin için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.